Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz dekoderler, yani kod çözücüler. Kod çözücüler e, n bit girişli bir sistemin iki üzeri n bit şeklinde kod çözümünü sağlayacak bileşik lojik devrelerdir. Kod çözücüler olarak da bilinmektedirler bu e, dekoder dediğimiz yapılar. Bu e, dekoderler e, arkadaşlar e, iki çarpı dört, üç çarpı sekiz, dört çarpı on altı şeklinde bulunabiliyorlar ve daha üst seviye, yani dört çarpı on altılık bir kod çözücüye ihtiyacımız varsa bunları üç çarpı sekiz ya da iki çarpı dörtlük devrelerle oluşturabiliyoruz. Ve dekoderler konusunda arkadaşlar bunları daha iyi anlamak için daha önce anlatmış olduğum enkoderler konusunu bir tekrar etmenizi tavsiye ederim diyelim. Ve burada şunu söyleyeyim, bu tarz işlemlerde, yani daha çok girişli, çok çıkışlı sistemlerin daha düşük seviyeli kod çözücülerle oluşturulması için enable ve yetkilendirme girişlerinin kullanıldığını da belirtmiş olalım. Gelelim konumuza. E, dekoderlerin bir çarpı iki, iki çarpı dört ve üç çarpı sekiz için nasıl çalıştığını biraz ifade etmeye çalışalım. E, data girişimiz sıfır olduğunda arkadaşlar, D girişi dekoderin dekoder girişi D girişi sıfır olduğunda Q, Q sıfırın bir yapılması ve data girişimiz bir olduğunda Q birin bir yapılması hedefleniyor. Dolayısıyla Q bire sıfır, Q sıfıra bir diyorum ilk koşulda. İkinci koşulumuzda Q bire bir, Q sıfıra sıfır diyorum. Dolayısıyla bunları fonksiyon halinde her bir çıkışı ayrı ayrı yazmaya kalkarsanız Q bir eşittir. E, şu bir olduğu yapan değere bakarsanız bu satıra D'ye eşit olduğunu görürsünüz. Arkadaşlar aynı zamanda Q sıfırın da D'nin değiline eşit olduğunu görürsünüz. Biz bunu aslında devre olarak yapmaya kalkarsak e, direkt data girişini Q'ya bağlarsak aslında e, ilk kısmını yapmış oluruz. Daha sonra bunun değilini alıp Q sıfıra da bağlarsak arkadaşlar bu şekilde Q bir ve Q sıfıra bir kod çözücü devresi yaparız. Yani bir değil kapısıyla aslında bir çarpı iki dekoder elde etmiş oluyoruz. Ama tabi bunun daha iyi anlaşılması için iki çarpı dört dekoder üzerinde e, daha net olarak görüleceğini söyleyebilirim. Yani D bir ve D sıfır diye iki tane girişimiz var bu sefer. ikiye dört e, kod çözücü. Yani iki bitlik veri geliyor. Enkoderden de gelebilir, başka yerden de gelebilir, fark etmez. Bu gelen veriler dört bitlik şeklinde kod çözümü işlemine tabi tutuluyor. Dolayısıyla gelen iki bitlik veri neler? E, neler olabilir? Olasılıklarımız nelerdir? Burada öncelikli kodlama ya da e, öncelikli kod çözme diye bir olayımız yok. Çünkü olabilitesi olan bütün değerleri girebiliyoruz. Yani sıfır sıfır gelebilir, sıfır bir gelebilir, bir sıfır gelebilir veya bir bir olarak bizim önümüze bir veri gelmiş olabilir. Bunların hepsini bir kod çözme işlemine tabi tutuyoruz. Hatırlarsanız enkoderlerde arkadaşlar e, sıfır herhangi bir tanesi sadece bir olabiliyordu ve sıfır sıfır bir gibi bir şeyi biz e, kodlama istediğimizde bunu arkadaşlar diyelim ki bu Q sıfır olmak üzere, burası Q üç olmak üzere, buraya e, kodladığımız zaman diyorduk ki bunu sıfır sıfır diye kodlayacağız.
E, burada bir bir sola kaydığında sıfır bir diye, bir sıfır diye, bir bir diye sırayla böyle kodlama işleminden bahsetmiştik. E, burada ise tam tersi işlem yapılıyor. Artık kodlanmış veri var, elime gelen bu. Bu veri benim içeriye giriyor. Dolayısıyla çıkışta kodlanmış verinin çözerek önceki veriyi elde etme işlemi yapılıyor. Yani e, bu sefer benim ne yapmam lazım? Q sıfırdan bir çıkartmam lazım. Diğerlerinden sıfır çıkartmam lazım ki hala hazırda bu fonksiyonda bu şekilde yazıyoruz. Yani sıfır sıfır geldiğinde Q sıfır bir, sıfır bir geldiğinde Q bir bir, bir sıfır geldiğinde Q iki bir, bir bir geldiğinde Q üç bir, diğerleri sıfır olmak üzere tablomuzu oluşturuyoruz. Her bir çıkış için Boolean fonksiyonlarını yazalım diye düşündüğümüzde sadece bir sütun için dikkat edecek olursanız şu anda görmek için bu bir yapan değer hangisi? D bir ve D sıfırın bir olduğu değerler. Yani D bir çarpı D sıfır benim için Q üç ifadesini sağlıyor. D bir çarpı D sıfırın değeri Q ikiyi sağlıyor. D bir çarpı D sıfırın, D birin değeri çarpı D sıfırın kendisi Q biri sağlıyor. D sıfırın değeri D birin değerinin çarpımları da bana Q sıfırı sağlıyor diyebilirim. Yani fonksiyonlarımızı bu şekilde elde etmiş oluyoruz. Her bir çıkışın ne olduğunu artık burada biliyoruz. Yine üç çarpı sekiz dekodada da aynı mantık geçerli. Dolayısıyla girişe sıfır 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 ile bir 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 arasındaki e, sıfırdan yediye kadar sekiz tane sayıyı e, girebiliyoruz. Dolayısıyla üç bitle kodlanmış bir verinin daha sonra sekiz bitte kod çözülmüş hallerini karşılıkta görebiliriz. Yani sıfır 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 geldiğinde Q sıfırdan sadece bir veren ve diğerlerinden sıfır veren, e, bir bir birde ise e, sadece dediğim gibi Q yediden bir veren ve diğerlerinden sıfır veren bir yapıya kavuşmuş olursunuz. Bu da bize aslında şunu da sağlar. üç girişli bir sistem için her bir çıkışın bize bir min termi ifade ettiğini söyleyebiliriz. Yani hatırlarsanız min termlerde A çarpı B çarpı C şeklinde min termi ifade ediyorduk. Yani bir min termden bahsettiğimizde A çarpı B çarpı C, A çarpı B'nin değeri çarpı işte A çarpı B çarpı C'nin değeri, A çarpı B'nin değeri çarpı C gibi ifadelerle min termleri yazabiliyorduk. Dolayısıyla benim aslında şuraya gözlemlediğim şey şu: çıkışlar girişleri min term olarak yazılmış halleriyle her bir çıkıştan ayrı ayrı elde edebiliyorum. Ha, ola ki bir fonksiyon yapmak istedim. Bu fonksiyon bir şeylerin toplamıysa o zaman ben bu min termlerin bir toplama işlemiyle toplama işlemiyle bu min termleri toplayarak sonuca gidebilirim. Ve onunla ilgili örneğimizi de göreceğiz. Gelelim yetkilendirme girişine sahip iki çarpı dört entegre ile üç çarpı sekiz entegreyi elde etme. Ee, burada arkadaşlar mevzumuz şu. Totalde kaç çıkışımız var? sekiz çıkışımız var. Ee, ve bu sekiz çıkışımızın aslında yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır şeklinde olması istiyoruz. Fakat elimizde iki çarpı dört dekoderler var. dört çıkış var ve bunların her birinin yapısının böyle olduğunu biliyoruz. Ama fark eder mi bizim bunları yedi, altı, beş, dört, üç diye yazmamız ya da isimlendirmesini değişmemiz? Ve fark etmez. Dolayısıyla ben buraya Q yedi, Q altı, Q beş ve Q dört desem, devamı da Q üç, Q iki, bir, Q bir, sıfır diye gitsem sekiz tane çıkışı sağlamış olurum. Fakat elimizde üç tane giriş yok. Üçüncü girişi nereden sağlayacağız? Üçüncü giriş arkadaşlar bizim iki çarpı dört dekoderlerin e, enable girişleriyle kullanacağız. Şimdi enable ne demekti? Enable bir entegrenin çalışabilmesi için o entegrenin girişine bir ya da sıfır verilmesiydi. Eğer burada değil olsaydı sıfır verecektim ama şu anda normal bir ile çalıştığı için bunlar bir verdiğim entegre ilk önce çalışacak entegredir. Fakat ben bunlara verirken sıralı çalıştırmayı düşünüyorum. Yani her ikisine bir verirsem ikisi aynı anda çalışmaya başlarsa o zaman her ikisine gelen verilere göre çıkışlardan muhakkak bir tanesi bir olacaktır. Dolayısıyla hem altının bir olduğunu hem de ikinin bir olduğu bir durumu ister misiniz? Tabii ki üç çarpı sekiz dekoderde böyle bir şey istemiyoruz. üç çarpı sekiz dekoderin tablosuna tekrar bakacak olursak bir önceki slaytta bakın üç çarpı sekiz dekoderin tablosunda sıfır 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 bir gibi durumlarda bakın şöyle ikiye bölecek olursam, daha doğrusu şöyle dört parçaya böleyim. dört parçaya bölecek olursam şu tablomuzu. Bakın bu kısımda entegremizin, yani iki tane entegre kullanmadaki mantığımızı görebiliyoruz. Şurada şu kısım bölgemizin tamamı sıfır. Yani dört beş altı yedinin bu değerler aktifken aktif olmadığını, dört beş altı yedi aktif iken de bu kısmın aktif olmadığını görebiliyoruz. Yani tamamen sıfır olduğunu görebiliyoruz. Dolayısıyla entegreleri e, sıralı çalıştırma yoluyla bu işlemi gerçekleştirebileceğimizi düşünüyoruz. Yani diyoruz ki ilk dört e, sıfırdan üçüncü girişe kadarki Q sıfır, Q bir, Q iki, Q üçü aktif etmek için dört beş altı yedi olsa da çalışmasın. Yani şu entegre çalışmasın. Diğerinde de e, bu çalışsın, diğeri çalışmasın mantığıyla hareket ediyoruz. Dolayısıyla geldiğimizde e, biz buraya bir enable girişine üçüncü bir giriş olarak kabul edeceğiz. D iki diyeceğim ben buna. Diyelim ki data iki, data bir, data sıfır olmak üzere. Dolayısıyla ben sıfır, sıfır, sıfır verdiğimde D iki, D bir ve D sıfıra sıfır, sıfır, sıfır verdiğimde Q sıfırı bir yapmak istiyorum. O halde sıfır, sıfır hepsine verelim. Yani bu D iki ve D sıfırları da birleştirdiğimizi kabul edin arkadaşlar. Şunların birleştirildiğini kabul edin. Burada D sıfır, burada aynı D sıfır geliyor. Dolayısıyla buraya sıfır geldi. Buraya sıfır geldi. Data bire bir sıfır geldi. D bire sıfır geldi. D ikiye sıfır verdim. D ikiye sıfır verdiğimde bakın bir değil kapısı kullandım. Değil kapısıyla şuraya bir çıktı. Bir de normal kendisinden kullanabilirim. Bakalım şimdi hangisinin aktif olmasını istiyorum? Hangi entegrenin aktif olmasını istiyorum? Öncelikli olarak alttaki entegrenin aktif olmasını istiyorum ki Q sıfır çünkü burada. Q sıfır aslında burada değil. Burası Q dört benim için şu anda. Dolayısıyla ben öncelikli olarak D ikiye sıfır verdiğimde gelip bu entegreyi aktif edersem sıfır verdiğimde bu bir olur. O anda bu tersini de bu tarafa bağlayacağım. Buraya bağladığımda bakın D ikiye sıfır verdiğimde D bir bir oldu. Bu entegre çalışmaya başladı. Bu entegre çalışmıyor. Çalışmadığı için bu entegrenin tüm çıkışları şu anda sıfır olacak. D ikiden sıfır gönderdiğimde enable'a sıfır gelecek ve bunun çıkışlarının hepsi sıfır olacak. Ama alt kısımdaki entegrenin enable girişine bir gönderdiğim için sıfır sıfır verdiğimde sıfır sıfır verdiğimde data sıfırdan bir verecek. Bu şekilde bir sonuca ulaşmış olacağım.
Dolayısıyla enable yapılan entegre çalıştığı için şu anda bu süreçte sıfır sıfır değeri geldiğinde burayı aktif edecek. sıfır bir verirsek sıfır bir verelim. Ee, yani D sıfıra bir verelim. Yani şu değer için kontrol edelim isterseniz. Yine D ikiye sıfır verdim. Yine aşağıdaki entegre çalışıyor. Üstteki entegrenin sonuçları yine sıfır ve sıfır bir verdiğim için D bire D sıfıra bir verdiğim için şu anda sıfır bir değeri geliyor. Yani sıfır bir ne demekti arkadaşlar? bir. Q biri aktif edecek. Dolayısıyla bu sefer Q sıfır sıfır olacak. Q bir ise bizim bir olmaya başlayacak. Yani sıfır sıfır bir için, sıfır bir sıfır için, sıfır bir bir için şu entegrenin çıkışları sırayla bir olmaya devam edecek. Ve ne zaman ki D iki bir geldi, D iki bir geldi. O zaman D iki bir geldiği andan itibaren bu sefer arkadaşlar şöyle temizlik yapalım burada silgiyle. Ee, seçemiyorum silgiyi, bir saniye arkadaşlar. Evet, şu anda bunu seçip silemiyorum ne yazık ki ama e, şöyle bir e, gösterim, başka renkte bir gösterim yapalım. Farklı bir kalem tipiyle. Evet, e, ne zaman ki bizim burada D ikiye bir geldi arkadaşlar, o zaman buranın çıkışı sıfır olacak. Dolayısıyla bu entegreye sıfır gelecek arkadaşlar. Yukarıdaki entegrenin girişine bir gidecek. Bu sefer yukarıdaki entegre aktif oldu ama bu entegrenin çıkışlarının hepsi ne oldu? sıfır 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 oldu arkadaşlar. Üstteki entegrenin girişinde bir olduğu için artık bu entegre aktif. Bu, bu sefer neye bakacak? Girişlere bakacak. D bir ve D sıfır değerim eğer sıfır sıfır ise arkadaşlar, dolayısıyla sıfır sıfırdan burayı aktif edecek. Yani şu bir olacak. Diğerleri sıfır olacak. Dolayısıyla artık dört aktif oldu. Yani sırayla gittiğinizde sıfır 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 bir bir sıfır bir bir'de gittiğinizde en son Q yediyi elde etmiş olacaksınız. Dolayısıyla üç çarpı sekizin görevini yerine getiren bir sonuca varmış oluyoruz. Gelelim dekoderlerdeki iki tane örnek konuya. Bunlardan bir tanesi dört çarpı iki enkoderden iki çarpı dört dekodere kod çözme işlemi inceleyip yorumlayınız diye not aldım. Ee, şimdi burada dört çarpı iki bir enkoderimiz var. Bir kodlama işlemi yapıyoruz. Ve bu kodlama işleminde D üç, D iki, D bir, D sıfırdan herhangi bir tanesi bir olabilir. Öncelikli de sayabilirsiniz ama bir değer deneyelim isterseniz. Mesela e, öncelikli enkoder olarak kabul edebilirsiniz ya da öyle değil, normal enkoder diye de kabul edebilirsiniz. Ama ben o yüzden sadece e, öncelikli enkoder olmadığını düşünerekten sadece bir e, birini gelen verilerden sadece bir tanesini bir olarak alıp devam ediyorum. E, eğer öncelikli enkoder olsaydı ben buraya bir bir sıfır da göster göndersem D üçü alacaktı. Ama şu anda dediğim gibi bu sadece bir tanesini bir gönderebileceğim bir yapı olarak düşünerek kabulle devam ediyorum. Bu böyle bir veri gönderdiğinde e, karşı tarafta dekoderin çıkışlarında neler olur onu inceleyelim. E, bir sıfır bir sıfır sıfır gönderdiğinde sıfır bir yani D ikiden bir geldiğini gördüğümüz için çıkışta benim ikili binary sistemde bir sıfır göndermem lazım. Peki bu bir sıfırı nasıl göndereceğim? Q bire bir, Q sıfıra sıfır gönderecek. Dolayısıyla burada e, enkoderin işlemi buradan bir, buradan sıfır gönderecek. Peki burada artık bir sıfır datası var. Bu bir sıfır datası bu uzun bir kablo olabilir. Yani yüz metre. Mesela diyelim ki yüz metre boyunca e, uzadı bu. yüz metre sonra geldi dekodere. yüz metre sonra geldi dekodere. Dekoderin girişinde bir sıfır verisi var. Bu bir sıfır verisi geldi. Ha, ne yapacak dekoder? Dekoder diyecek ki aa, girişte benim iki değeri var. Dolayısıyla ben Q ikiyi bir yapmalıyım diyecek. Q ikiyi bir yapacak. Diğer çıkışları sıfır yapacak. Şimdi bakın, kodlanmış veri burada ve çözülmüş veri burada. Tamam. Kodlanmış veriyle çözülmüş verinin aynı olduğunu görüyorsunuz. Dolayısıyla biz dört tane kabloyla bir veriyi taşıyacağımız yerde bunu kodlayarak taşıdığımızda ciddi bir tasarruf elde etmiş olacağız. Gelelim alt kısımdaki verdiğim çapraz örneğe. Yani ola ki farklı bir bağlantılama tekniği denediniz. Bu durumda nasıl taşınacak? Yani burada artık bakın D üç, D iki, D bir, D sıfır datalarımız var. Yine sıfır, bir, sıfır, sıfır uygulayalım. Aynı veriyi uygulayalım. Q bir, Q sıfır çıkışımız ne olacak? Q birden e, buradaki datayı aynen verecek. bire ve sıfır verecek. Fakat bu bağlantılamayı ters yaptığım için bu sefer bu Q sıfır buradaki D bire gelecek. Burası sıfır olacak. Burası bir olacak. Dolayısıyla buradaki datamız e, dekoderin çözümünde buraya sıfır bir gelmiş olacak. sıfır bir geldiği için Q biri aktif edecek. Yani buradan bir verecek. Diğerleri sıfır olacak. Dolayısıyla arkadaşlar ne yapmış oluyoruz? Gelen datanın içerisindeki iki bitin yer değiştirilmiş haliyle bir yere iletmiş oluyoruz diyebilirim. Gelelim diğer sorumuza. Diğer sorumuz da bir A B C fonksiyonunu sıfır bir üç beş fonksiyonunu üç çarpı sekiz dekoderle gerçekleştiriniz. Elimizde iki girişli veya kapıları olsun arkadaşlar. sıfır, bir, üç ve beş fonksiyonu gerçekleştirelim. Zaten ben şunu biliyorum. Bir fonksiyondan bahsediyorsanız bu ne demekti? A B C ise bu. A'nın değili, B'nin değili, C'nin değili, A'nın değili, B'nin değili ve C biri ifade ediyor. A, B, C, A'nın değili B, C üçü ifade ediyor. A, B'nin değili C de beşi ifade ediyor bizim için, değil mi? Mintermlere baktığınız zaman. Bunların toplamını isteyen bir yapı söz konusu arkadaşlar. Dolayısıyla bu toplamı sağlamak için ne yapmam lazım? E, dekoder var elimde. Başka da bir entegrem yok diye düşünün. Yani bir veya kapılar dışında. Ben bu devreyi kurmak yerine elimdeki dekoderle bunu nasıl yaparım e, problemini çözüyorum. Dolayısıyla ben girişe A, B ve C bağlantısını sağladıktan sonra çıkışta sıfır, bunların hangileri olduğunu biliyorum. Çünkü burası neydi? Q sıfırın ne fonksiyon olduğunu biliyorum. Bu benim aslında sıfırıncı mintermimdi. Dolayısıyla yavaş yavaş bu kablomuzu bağlayabiliriz. Bakın sıfırıncı ile birinciyi, üç ve beşi de beraber toplayıp dört girişli bir veya mı olsaydı hepsini birden bir toplam kapısına sokardım. Ama elimde öyle bir kapı olmadığı için şu anda iki girişli veya kapısı da yapmam gerekiyorsa bunu üç ve beş numaralı bağlantıları alıp bunların toplamını tekrar toplayıp sonucu elde edebilirim. Yani bu benim f fonksiyonum olacaktır arkadaşlar. Ee, bu da bizim f fonksiyonumuzu verecek diyelim. E, bugünkü konumuz bu kadar. E, dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.